Spor tutkunu bir adam, bir baba, şimdilerde bir dede, kimilerinin Ertan abisi. Samanbahçe'den başlayan ve bugünlere uzanan insan sevgisinin, dostluğun ve iyiliğin serüveni. Ertan Birinci. Tarihler 25 Ocak 1966 yılını gösteriyordu. Baba Tekin Birinci, sonrasında hep başarılara imza atacak oğlunu yıl kazanması için bir ay daha erken yazdırır nüfusa. Ve Samanbahçe. Ertan Birinci'nin hiçbir zaman unutmadığı, kimi zaman sıkıntılarla, kimi zaman mutluluklarla ve aslında çoğu zaman yaramazlıklarla geçen bir çocukluk. 1974 yılında kardeşleriyle Aynikola köyünde esir düşer. Babası Tekin Birinci, 3 Rum esirle takas ederek evlatlarını kurtarır. Okula gitmesin diye bazı günler tebeşir tozu yutar ve ateşi çıkar. Gün gelir inşaatın ikinci katından düşer, piknikte havaya attığı tas kendi kafasını yarar. Çocukluğunda Samanbahçe onu yaramazlıklarıyla tanır. Özgürlük mücadelesi liderimiz Doktor Fazıl Küçük onu çok sever. Bazen yazıhanesinde ağırlar ve sonraki yıllarda gelişecek spor ve medya tutkusu Halkın Sesi gazetesinde şekillenmeye başlar. Daha sonraki yıllarda başkanı olacağı ve tutkuyla bağlanacağı Gençlik Gücü Kulübü'yle maskot olarak sahaya bile çıkar. İlkokulu Atatürk İlkokulu'nda bitirir. Ardından Şehit Hüseyin Rus Ortaokulu'na devam eder. Lefkoşa Türk Lisesi ise onun futbol kariyeri için önemli bir dönüm noktası olur. Burada bir yandan başarılı futbol yılları devam ederken uzun zamanlar okul kaptanlığı da yapar. Okul takımıyla başarılı maçlara imza atar. Kıbrıs'ı temsilen gittikleri Karabük'te vurduğu şut o kadar serttir ki kalecinin dişleri kırılır ve gol olur. Takım arkadaşları maç sonrası onu gizlice sahadan kaçırır. Babasının faaliyet gösterdiği birçok iş kolunda görevler alan ve hayat basamaklarını başarıyla bir bir tırmanan Ertan Birinci, bu sırada BRT'de spor muhabirliği, televizyon programları ve radyo programlarına imza atar, gazetelerde spor yazarlığına devam eder. Artık hayallerine kavuşma vaktidir. O hayal, hayatındaki en büyük aşkı Melis'le evlenmektir. 5 Ekim 1983 tarihinde dünya evine girer. 23 Haziran 1988'de Tekin, 1 Ekim 1996'da ise Hilmi dünyaya gelir.
Ertan Birinci, Ford'un Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayisi olur. Kıbrıs Türk halkı Ford markasını öylesine benimser ki 90'lı yıllarda Türkiye dahil en çok satan bayi unvanını alır. Ertan Birinci, 13 Ocak 1995 tarihinde başarılarına bir yenisini daha ekler. 1982'den beri halkın adını bile unuttuğu sinemayı o yeniden halkla buluşturur. Sinemaları 1992 yılında kaybettiği ve çok sevdiği annesi Meral Birinci'nin vakfı adına kurar. Taş Devri The Flintstones gösterimiyle sadece ilk haftadan on binlerce insanı sinemayla buluşturur. Onun attığı bu sinema adımı sonrasında başka sinemacıları da harekete geçirir. Tarihler 1999'u gösterdiğinde spor yazarı arkadaşlarının da isteğiyle Kıbrıs Türk Spor Yazarları Derneği Başkanı olur. Göreve gelir gelmez kurumsallığı ve derneğin kendi kendine yetme çabasını güçlendirmek için 6 ay içerisinde yarı olimpik bir havuz yapmayı taahhüt eder ve eğer yapamazsa istifa edeceğini söyler. Çok kısa bir sürede dönemin Türkiye Spor'dan sorumlu Devlet Bakanı Fikret Ünlü ile kurduğu dostluk ve diyalogla derneğe bugün halen kullanılan havuzu ve sosyal tesisi olan modern bir bina kazandırır. 90'lı yılların sonu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde telsiz telefonun bile yasak olduğu, verici bulundurmanın yasak olduğu bir dönem. Türkiye'de özel radyolar bir bir hayata geçerken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yasalar buna bir türlü müsamaha göstermiyordu. Ertan Birinci'nin günlerce süren girişim ve çabası sonuç veriyor ve 1 Kasım 1996'da Kıbrıs Türk'ünün ilk özel radyosu tıpkı onun soyadı gibi hayat buluyordu. First FM. Yayıncılıkta çığır açan bu gelişme birçok başka radyonun da kurulmasına vesile olurken Ertan Birinci bu kez televizyonu hayata geçirmeye karar verir. Tarihler 31 Mayıs 1997'yi gösterdiğinde Ertan Birinci, bugün Halkın Televizyonu unvanını alan ve her dönem en çok izlenen özel kanal konumunda olan Genç TV'yi Kıbrıs Türk halkıyla buluşturur. Gençlik yıllarında spor yazarlığı yaptığı, yorumlar yazdığı birçok gazeteden edindiği tecrübeyle bu kez kendi gazetesini kurar. Hürriyet Kıbrıs çok kısa bir zamanda ülkenin hatırı sayılır gazeteleriyle boy ölçüşen noktaya gelir. 2005 yılında enformasyon izolasyonunu aşarak uyduya çıkmayı başaran ilk özel kanal olarak Kıbrıs Türk'ünü uyduda buluşturmanın da tartışmasız gururunu yaşar.
Ertan Birinci her konuşmasında Birinci Medya Kurumu'nun bir okul olduğunu söylerken yine hayal kurar ve Kıbrıs'ın tematik üniversitesi 15 Kasım Üniversitesi'ni hayata geçirir. Spor tutkusundan hiçbir zaman vazgeçmeyen Ertan Birinci, uzun yıllar formasını giydiği, ter döktüğü, başarılara imza attığı Gençlik Gücü Kulübü'ne bu kez başkan olur. Hayatında hep ilklere imza atan Birinci, burada da kendini gösterir ve kulübe modern bir saha kazandırır. Hayatını memleketinde bir şey olmak için değil, bir şey yapmak için harcayan Ertan Birinci, şimdilerde artık bir dede ve 3 torun sahibi. Tabii hayal kurmaya ve ne oldum değil, ne olacağım deyip her gün çalışmaya ailesiyle birlikte devam ediyor. Nice yıllara Ertan Birinci.